Reisler, yeni videodan merhaba. Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sınırsız jeton kasasından devam edeceğiz. Takipçimin hesabında tam tamına 350 jeton var. 326 jeton varmış hesabında. Siz yine istediğiniz abi jeton kasası açar mısınız diye. Bunlardan deneyeceğiz. 3 tane almayı düşünüyorum şu anlık. Hatta ilk başta 2 tane alacağım. Güzel bir oranı varsa sizler de onları görün diye deneyeceğiz bakalım kardeşlerim. İçinde neler var hemen hatırlatma yapalım. M93 var, Glock 18, Deagle, Tec 9, Mateba 30 günlük veya sınırsız veriyor. Karambit, Ustura, Kelebek, Gölge, Transform, Katana, Huntsman veriyor. Huntsman'ı sınırsız almıştık. Kendi hesabımda da çıkarttım, bunda da çıkarttım ve Tec 9'ı çıkartmıştık. Bundan hemen 2 tane almak istiyorum. Birinci kasamızı aldık gençler. İkincisini de aldık. Şu an kaç jetonumuz var? Siz göremeyeceksiniz büyük ihtimal. 166 jeton var. Hatta bir tane daha alalım. Kalana da bir şeyler yaparız. Sırf sizlere göstermek amaçlı açıyorum. Tabi takipte de çıkarsa yarıyor gençler. Önce hesabında bayağı bir deste var. Bunlardan da açacağız. Şu kasalardan açalım. Kendisi çok seri kasa biriktiriyor maşallah. Şu kum kasalarını açalım hemen. 200 materyal. 5 yıldız. 250 materyal daha verdi. Süper Temmuz kasalarını açalım. Bir adet efsane Leon 1 garantili deste. Bir adet platin M468 destesi verdi. Güneş kasasından dün kelebek çıkartmıştık bir de. İzleyen kardeşlerim görmüştür. Temmuz kasası bir günlük Glock 18, hayret bir tabanca çıkarttın. Genelde deste veriyordun sen. Bir adet 7 yıldız verdi güneş kasası da. Ve Groza eklentiler lazımdı bu hesapta. Birkaç tane deste açıp sonra o kasaları açacağım kardeşlerim. Süper Platin'den başlayalım. Groza'ya güzel şeyler gelir inşallah. Çöp geldi. Geç abi bunu. Açan kardeşlerim yorumlara belirtsin. Deneyenler illaki olmuştur. Hangi sınırsızları çıkarttınız veya ne çıkarttınız? 30 günlük de olsa yazın gençler. 30 günde kötü değil sonuçta. Ama 80 jeton cidden kolay kasılmıyor. Dün videomda bahsetmiştim zaten, su tabancası moduyla çok rahat kasabilirsiniz. Kasa ve jetonları oradan en kolay yoldan biriktirirsiniz. Şöyle burada güzel destenden hangisi var? Bunu geç abi. Terminator çıkartmalı deste. Groza'ya verebilirsin mesela. AK-47 Terminator kill sayacı. Ön eklenti susturucu da olur. Deagle alev değiştirici verdi. Neon anahtarlık. Groza full sette mükemmel duruyor. Ama ayarları biraz düşürülmüş sanki. İlk geldiği gibi değil silah. Buff yemiş galiba. Atlantis garantili deste.
Ve bu desteğin hepsi de bedavaya geldi. Dediğim şekilde kastı takipçimiz. Temmuz kasaları biriktirmişti su tabancası modundan. Bu desteğin hepsi bedava gençler. Emin olun yeni bir hesapta şunlar altın değerinde. Dediğim gibi para yatırmadan da çok güzel bir şekilde bunlara sahip olabilirsiniz. AWP Osmanlı Kırmızı Lazer. Ya Groza'ya bir şey vermiyor yalnız. Mehter marşımız da çalıyor arkadan. Scout Osman desen verdi. Tam old silahına verdi. Fatih efsane garantili deste. Belki şu yanlardan güzel şeyler gelebilir. Neon alt eklenti garantili deste. Ulan bunlar bir zamanlar ne açardık be. Aşırı sarıyordu var ya şu Neon'u falan almak. İlk geldiği gün falan öf öf öf. Genelde ilk ben çıkartırdım bunları şansa. Böyle aramızda bir muhabbet olurdu klan ekibinde falan. Birbirimize şakalaşırdık gençler. Eminim ki sizde de olmuştur. Böyle bir havası oluyordu şimdi. O havaları söndü tabi. MPT-76S köpek balığı desen. Olsun, bu hesaba yarıyor bunlar. Her türlü yarıyor. Colt 1911. Gençler video fikirleriniz varsa da yorumlara belirtebilirsiniz. Genellikle kasa açıyorum, deste açıyorum çünkü dediğim gibi genel kitle kasa açılımını seviyor. Ben de ona uymaya çalışıyorum. Zula'nın kitlesi her gün daha da azalıyor. Emeğimizin karşılığını tam alamıyoruz. Bunu çok kardeşimiz söylüyor. Ha, 500, 1000, 2000, 3000 bunları alabiliyorsun görüntülenme olarak. O da Zula'nın kitlesiyle alakalı biraz tabii. Biz de biraz geç başladık. Ben 2020'de tam başladım gençler. Hatta soru cevap da yapabiliriz. Merak ettiğiniz soruları yorumlara belirtebilirsiniz. Neon çıkartma garantili deste. Colt 1911 verdi. Ejder garantili deste. Bunlar Groza'ya falan veriyor mu gençler? Hiçbir fikrim yok. İlla ki eklenmiştir diye düşünüyorum. Grafiti destesi. Lazer verecek büyük ihtimal. <laughs> Colt grafiti susturucu. Şöyle bir sunucu değişelim seri. Oğlum elim niye 31'e gidiyor benim bugün ya? Tövbe estağfurullah. Mekatronik garantili deste. Kar 98 kill sayacı güzel. Efsane premium var. MPT-76 Neon. Groza'ya anahtarlık geldi güzel. Groza'sında çok eksik var. Çok değişik eklentiler olduğu için de güzel durmuyor. TRX'i geç, AWP, Fatih, Platin geç. Abi bunlar set direkt. Kabus garantili deste. Bak kabus güzel durur Groza'da. Bir de ona siyah kuantum. Can yakar. Çok can yakar.
Şu Ağustos kasaları artık oyuna gelsin. Dört gözle bekliyoruz. Kasa açmayı seviyoruz. Ayın 10'u oldu. Hala Ağustos kasalara eklenmedi. Önceki dönemde günü gününde Zula bildirimini verirdi. Paylaşımını yapardı. Kasalarımız geliyor diye reklamını da yapardı. Ama hala Ağustos kasası gelecek. Sandıklara baktığımızda yine aynı şeyler. Neyse gençler, biz jeton kasalarına geçelim yavaştan. İlkini sunucu 6'da açacağım. 6 yok gerçi. Sunucu 7'ye gidelim. Gelecek mi? Dur dur beyaz. M93 10 numara gider var ya. İlk kasamızı açtım gençler. 30 günlük ustura geldi. Üçüne de sonucu değişeceğim. En sonuncu yine 55'te açacağım. Uğurlu sonucumuzda. Sonucu 87. Buradan bak karambiti çok seviyor. Karambit veriyor mu bu? Veriyormuş. Lütfen bize karambit ver takipçimiz için. Hadi lan. 30 günlük Glock 18. Son kasamızdan da lan bir sınırsız ver be. Açıyorum gençler. 30 günlük Glock 18 verdi yine. Oranları dediğim gibi biraz şans, kimi tekli çıkartıyor, kimi 10 tane atıp çıkartamıyor. Ya bunun net bir cevabını veremem. Çok kardeşim sordu çünkü. 61 günlük Glock 18 oldu. Şöyle jeton markete tekrar gitmek istiyorum. 86 jeton var. Başka ne alabiliriz buradan? Şöyle sınırsız verebilecek kasalardan. Bakıyorum. Karambit'in lollipop deseni var mı? Kendisi çok seviyor karambiti. Bence bir tane karambitte lollipop desen alalım. Sevinsin. Başka 36 jeton kaldı. Bu jetonlarla da bir kasa alınır. Deniz kasasından bir sınırsız getir. Yok, güneş kasası alalım gençler. İki tane jeton kasası alalım. Güneş kasası alalım. Dün kelebek geldi. Bugün niye gelmesin başka bir şey? Bunu da açıyorum hemen seri bir şekilde. 750 materyal. 10.000 zula parası verdi kardeşlerim. Şöyle biraz daha dönüp videoyu bitirelim. Dediğim gibi yorumlarınızı belirtin. Belki sınırsız avukla falan kapatırız. İmkansızı istiyoruz tabi. Ben geleceğini düşünmüyorum. Bir günlük transform. Bura hep mi aynı gider? Hep aynı şeylerin üstüne geliyor genelde. Burada çok yanıyor. Bir günlük ustura. Sınırsız karakter veya sınırsız avuk gelirse mükemmel olur. 3 günlük FNFL Pro verdi. Geç abi. Seri şekilde devam edelim.
Bir günlük karambit. Yanmaması güzel. <laughs> Ben şu ağzımı ne zaman açsam bu neye yanıyor gençler? İzleyenler bilir. Hangi aksi videosunu çeksek ne zaman bir şey desem peşine yanıyor ya. Çok kötüsün oğlum sen. Bir günlük ikili C5 verdi. Üçüncü aşamaya geldik. Ah be, sınırsıza yaklaşmıştım yani. Ama öyle bir ayarlanmış ki bunda tam bir yerde böyle hareket ederken tak diye duruyor. O da sınırsıza denk gelmiyor genelde. Bugüne kadar iki kere çıkarttım sınırsız. Birisi ekstraydı. Birisi de karakterdi, Zeynep Yılmaz. Vallahi inan da ilk aşamada da yemeyelim şans biletini. Eskisi kadar vermiyor Zula Pass çünkü. Bir günlük G36. 3 günlük ikili C5. Ah ulan be, vallahi bir an duracak sandım ha. İyi kurtardın Zula. Oo, 7 günlük kar 98, bak bu çok iyi. Şuraya gelmesi mucize bir şey. Vallahi geldi. En azından silahın süresi uzanmış oldu. Şöyle devam edelim seri bir şekilde. Sınırsız çıkartan var mı gençler bundan? Ben düşünmüyorum olduğunu. Binde birdir yani. O şanslı da tüm <laughs> şansını burada kullanmıştır. Bir günlük karambit. Güzel bir kapanış yaptır bize Zula. Hayda, 3 günlük ikili bomba. Gençler sunucu bir şey gidip o sınırsız alıp videoyu bitiriyoruz. Şöyle seri şekilde. Bak şimdi sınırsız nasıl geliyor. Geç oğlum seri bir şekilde. Güzel bir günlük karakter. Geç abi. Yanmasına nereye geliyorsa gelsin, hiç problem değil. Güzel bir günlük ustura. Avgun üstünde bıraktım. Kapanışı seyredin şimdi. Geldi. <laughs> 3 günlük karambit. Şöyle karambitin de desenini takalım. Sonra videoyu bitirelim gençler. Lollipop desenler aslında fena durmuyor ama ben pek sevemedim. Farklılığı var. Seven kardeşlerim kaçırmasın çünkü jeton market bir hafta sonra bitiyor. Bilginiz olsun. Buraya kadar izleyen kardeşime teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Baho Reis ailesi.